Peki söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır, her şey yolunda. Sağ ol.
Teşekkürler.
Elif, hazırlan. Karşı taraftaki mağazaya gideceğiz. Bugün orada elemana ihtiyaç var. Yüzde elli indirimden dolayı izdiham yaşanıyormuş. Ben Elif'i yanımda götürüyorum. Hani eğer sizin için de bir sakıncası yoksa.
Aa, elbette Murat Bey.
Tamam, o zaman on beş dakika sonra kapıda buluşuyoruz.
Tamam.
Öyleyse ben yukarıdayım Murat Bey.
Tamam.
Sağ olun.
Efendim Ömer. Ne haber? Ne oldu? Nasıl? Tamam. Olur mu ya, memnuniyetle. Acayip işim vardı zaten. Halletmem gereken bir sürü şey vardı zaten, tamam. Sağ ol.
Karşı tarafa gidecek olan konuk satıcı sen misin yoksa?
Evet. Murat Bey gelmemi istemişti ama.
Acil bir toplantısı çıktı. Onun yerine ben gidiyorum. Hadi acele edelim.
Merhaba.
Merhaba. Biz de seni bekliyorduk.
Beni mi? Neden?
Aldığımız yere bırakmak için elbette.
Zahmet etmeyin. Ben hemen şuradan binerim.
Elif, inat etme. Hadi atla. Bu saatte vasıta bulsan da karşıya geçmen saatler alır.
Aslında bir randevum vardı. Geç kalmamalıyım. Sizinle gelsem daha iyi olacak galiba.
Yine bizi refüze etmek üzereydi Mehmet Bey.
Evet, bir indirim savaşı daha sona erdi. Gördüğünüz gibi Mehmet Bey, indirim savaşından çıkanlar arabada sus pus oturuyorlar.
Gerçekten çok acayip bir gündü.
Bir ara seni gürbüz bir teyzeyi giydirirken gördüm.
Aslında bedenine göre bir şey bulamadık. Ama ısrar edince
Aldın mı bari?
aldı.
Pes vallahi. İndirim var ya, mutlaka bir şey alacaklar. Uysa da uymasa da. Bu arada sen bu indirim savaşından sağ çıktın ya. Artık bir daha sırtın yere gelmez.
Teşekkür ederim.
Ha. Neredeyse unutuyordum. Bu senin.
Cep telefonu mu?
İş için bu. Sana ulaşmak istedikleri zaman seni bundan arayacaklar. Herkese veriyoruz. Bu da senin. Bak, kontrol için hızlı aramalara kendimi kaydettim. Hadi al şunu.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Dargın mıyız?
Bilmem sence?
Bence dargınız sanki. Ama şunu bil, seni bir şeyleri zorlamak istemiyorum. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Boş ver. Ben de düşündüm, anladım artık. Bu gelinlik işi senin için çok önemli. Hevesin kırılmasın, sen o gelinliği al. Ama bırak ben ne istiyorsam onu giyeyim.
Yani ben o gelinliği giyeceğim, sen de beyaz gömlek giyeceksin, öyle mi?
Üzerime bir de ceket giyerim, merak etme.
Tuhaf bir çift olacağız Yılmaz, anlamıyorsun.
Doğrusu öyle ama aramızda kılık kıyafet takıntısı olan sensin.
Bu çok özel bir gün. Niye takıntılı oluyormuşum? O zaman niye nikah törenleri yapılıyor madem her şey bu kadar gereksiz?
Bu konuyu kapatalım mı Elif? Ahmet abi bizi bekliyor, beyaz eşya, unuttun mu?
Söylemeyi unuttum. Bugün bana telefon verdiler iş yerinden.
Öyle mi? Güle güle kullan. Telefonun çalıyor Elif. Açsana şunu.
Y- Yılmaz yapma Yılmaz. Yılmaz yapma. Yılmaz. Yılmaz!
Yaptım bile, bak yaptım, gördün mü?
Beni korkutuyorsun Yılmaz. Senden korkmak istemiyorum.
Niye? Korkacak ne var ki anlamadım. Bu saatte patronun arıyor diye olabilir mi? Bu samimiyet seni korkutuyor olmasın? Hayır mı, yoksa bilmediğin başka şeyler mi var?
Ne olabilir Yılmaz ya? Yüz kere konuştuk bunları, anlamıyorsun. Adam benim patronum. İş için verdiler telefonu.
O zaman niye açmadın? Madem iş telefonu bu saatte bu adam niye arıyor seni?
Sen var ya asla değişmeyeceksin.
Alo. Elif? Duyuyor musun? Sesin gelmiyor. Neyse, duyuyorsan haberin olsun. Ceketini ve torbanı arabada unutmuşsun. Elif? Alo. Elif? Ya yanlış tuşa basıyor ya da telefonu çekmediği bir yerde. Ama muhtemelen yanlış bir tuşa basıyor.